Hepinize merhabalar. Yeni videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video başlatmak istiyorum. Bugünden yarın öğlene kadar falan. Ee, şu anda odamdayım. Odamı bir toplayacağız. Yarın son bir tane sınavım kaldı, ona gireceğiz. Şimdi odamı bir toplayacağım. Ondan sonra işte bir makyajımızı temizleriz. Zaten bakın eyelinerımın yarısı gitti, yarısı var falan falan. Çok kötü yani şu an. Buraları bir toparlayalım. Duşumuzu alalım. Cilt bakımımızı yapalım. Sonra yemek yedim. Geldim bu arada eve, ben geleli çok oldu. Oturdum yemeğimi falan yedim. Şimdi tam gazız. Sonra çayımızı demleyelim. Kahvemizi yapalım. Dersimize çalışalım. <laughs> Bay bay. Ben odamı toparladım gördüğünüz gibi. Makyajımı da temizledim. Şimdi bir tek duşa girmem kaldı. Duşumu alacağım. Ee, duşa girmeden önce şu saç maskesini deneyeceğim. Onu göstermek istedim size. Bu Bee Beauty'nin e, ve fiyatı inanılmaz uygundu bu arada. beş liraya aldım. Bayağı bir indirim vardı. Ee, ben bunu deneyeyim. Bununla ilgili yorumlarımı da söylerim. Çünkü fiyatı çok uygundu gerçekten.
Dostlarım, ben geldim. Şu Hindistan cevizli kremle ilgili e, yorum yapmamışım. Onu söyleyeyim hemen. E, beğendim. Ama sadece güzel bir koku verdi yani. Onun haricinde pek bir etkisini göremedim. Tabii haftada iki defa kullanmamız gerekiyormuş ama bakalım, ben yarın bir tane daha alayım bundan. Bir daha deneyelim. Haftada iki gün diyor. Belki bir etkisini görürüz. Ben şimdi mısırımı aldım. Yanmış mısırlarımı. Oturdum bilgisayarımın başına. Başlatıyorum dizimi. Şimdi offline alıyorum. <laughs> Yarın sabah görüşürüz. Şimdi dün bir hack gördüm. Buna basıyoruz ya mesela. Aynı zamanda şuna basıp tekrar ona basacağız. Ama nasıl basacağım şu an bilmiyorum. Bir dakika.
Yok, bir şey olmadı. Normalde bu tuşun e, şeyinin geri alınması gerekiyormuş. Yani bire bastığımı geri alabiliyormuşum. Ama olmadı. Dostlarım, okula gitmeden önce bir portakal suyu çekti canım. Portakal suyu içeceğim. Oradan da okula geçeceğim. <laughs> İçtim portakal suyumu, vitaminlendim. Şimdi de durağa geçiyoruz. Hemen karşıda durak var zaten. Hadi gidelim. Okuldayım, geldim sonunda. Fuat geliyormuş da yanıma, onu bekliyorum. Yani telefonla konuşuyoruz ama ne onun sesi geliyor ne benim sesim ona gidiyor. Hiçbir şey anlamadık. Umarım doğru anlamışımdır. Burada bekliyorum onu. <laughs> Geldi. <laughs> Beni görmedi ve gidiyor şu anda. Fuat'ın sınavı varmış. Kaskını bana bıraktı. Sonra sınava gitti. Boşuna bekledim. <laughs> Ben de şimdi bir şeyler yiyip biraz ders çalışacağım. Notlarımı okuyacağım. Sonra sınava gideceğiz. Dostlarım, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Fuat geldi. <laughs> Boş kağıt vermiş de. Onunla biraz güleyim, dalga geçeyim. Sonra da zaten sınava, oradan da işe geçeceğim. O yüzden daha fazla uzatmamın bir anlamı yok diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.